Ali Karahasanoğlu. Menderes'i asanları şimdi bize Menderes diye tanıtıyorlar. Dersiniz ki adam haşa peygamber, onun için toz kondurmuyorlar. Yolsuzluk isnadı yapılmış, var mı yok mu diye merak etmiyorlar. Yoktur, asla olamaz diyorlar. İşte iddianame, bir okuyun da öyle savunun diyorsunuz, okumaya gerek yok diyorlar. Kendileri okumuyor ama yapay zekaya okutuyorlar. Yapay zekaya okuturken soruyorlar. Bu iddianameyi reddetmemiz lazım. Bu iddianame hakkında nasıl bir eleştiride bulunabiliriz? Yapay zeka ne yapsın? Emir kulu. iki bin defa hatırlamadım, üç bin defa bilmiyorum, yirmi beş bin defa duydum yazılı, bu iddianame hatırlamama, bilmeme, duymama üzerine kurulu cevabı veriyor. Koca koca gazeteciler de, koca koca siyasetçiler de bu söylemle iddianameyi itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. İyi de beyler, yapay zekaya bir daha sorsaydınız, hatırlamadım kelimesini en başta Ekrem İmamoğlu'nun sürekli tekrarladığını hatırlatsaydınız, bakalım yapay zeka ne diyecek? Bilmiyorumu konu mankeni gibi oynatılan Ekrem İmamoğlu'nun emri altındaki memurların söylediğini hatırlatsaydınız, bakalım yapay zeka size ne diyecekti? Siz hatırlananlara bakın, dekontlara bakın, tapu kayıtlarına bakın, verilen ve verilmeyen geciktirilerek paraya dönüştürülen iskanlara bakın. Tekne alımı için yollanan paralara, yurt dışında şirket kurmak üzere transfer edilen yüz binlerce avrolara, spor kulübü A Ş çantası içinde taşınan dolarlara bakın. C H P İstanbul İl Binası kırk üç milyona alınıp tapuda yirmi bir milyon gösterilmiş mi? Evet, inkar eden var mı? Şimdilik yok. Peki aradaki yirmi iki milyon nereden gelmiş? Partinin kasasına girmeden satıcının cebine nasıl girmiş? Cevap var mı? Yok. Peki ne var? Tilkilerin kralı Fehmi Koru abiden utanmazca bir benzetme var. Oktay Ekşiler sonun Menderes gibi olur diye Tayyip Erdoğan'ı tehdit ediyorlardı. Şimdi Fehmi Koru da yirmi yedi Mayıs darbesini akla getireyim de ister alaka olsun ister olmasın diyor. Yassıada'da diye başlıyor. O mahkemede görülen bazı dava konuları şöyleydi. Köpek davası, bebek davası, Barbara davası, arsa yolsuzluğu davası, Ali İpar davası, arsa yolsuzluğu davası, Vinilex şirketi davası, örtülü ödenek davası, zimmet ve irtikap davası diye devam ediyor. O zaman haydi hodri meydan Fehmi Koru, madem Yassıada davasının suçlama konularıyla Ekrem İmamoğlu hakkındaki bugünkü suçlamaları benzer göstermek istiyorsun, al yanına C H P'li darbeci abilerini, yakın tarihte vefat etmiş eşinin başındaki örtüyü yasaklatan C H P'li abilerinin zorbalıklarını defterden sil, helalleş ve oturup konuşalım.
Köpek davasının delillerini sen getir. Ben de sana iki villanın delillerini göstereyim. Sen bana bebek davasının delillerini getir, ben de sana tekne delillerini göstereyim. Sen bana Barbara davasının delillerini göster, ben de sana tüm sosyal medyada voleybolcu sevgili anlatımlarıyla ilgili yüz binlerce paylaşım varken son iddianameye bunların hiçbirisinin alınmadığını göstereyim. Sen bana arsa yolsuzluğu davasının delillerini göster, ben sana Ekrem'in bile savunamadığı belediye arsasını özel sitenin mülkü gibi gösterilme sebeple açılmış nitelikli dolandırıcılık suçlamasının davasındaki delilleri göstereyim. Sen bana Ali İpar davasının delillerini, sonuçta verilen iki yıl hapis cezasını göster, Menderes asılırken o ismi geçen şahsın bir anda tahliye edilmesinin ayrıntılarını ver, ben de size iki bin yirmi beşin konusu olan Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluklarında Adem Soytekin'le ilişkilerinin delillerini vereyim. Sen utanma, bana Adnan Menderes'in idam edilmesinin aslında haklı olduğunu anlat. Ben öyle bir şey demedim savunması sakın yapma. Kol kola girdiğiniz C H P'lilerin tamamı Adnan Menderes ve arkadaşları idamı çoktan hak etmişti diyorlar. Ben sana Adnan Menderes'e benzetmeye çalıştığın Ekrem İmamoğlu'nun Murat Kapki ile Altakya Verkülah işlerini anlatayım. Sen Adnan Menderes şu kirli ilişkiyi gerçekleştirmişti diyen yanındaki adamlarından bir tane itirafçı gösteremezsin ama ben sana Ekrem İmamoğlu'nun yanındakilerden yetmiş tane itirafçının şu suçu işledik, bu suçu gerçekleştirdik ifadelerini göstereyim. Fehmi Koru tilkilikte yalnız değil. Saadet Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin, İYİ Parti'nin tüm dürüst politikacı modundaki isimleri Ekrem İmamoğlu hakkındaki yolsuzluk soruşturmasına açıktan destek de vermiyor, itiraz da etmiyorlar. Çaktırmadan Menderes'e köpek davası açılmıştı diyorlar, Erbakan Hoca'ya kayıp trilyon davası açılmıştı diyorlar, Tayyip Erdoğan'a şiir okuduğu için dava açılmıştı diyorlar, Muhsin Yazıcıoğlu'na cinayet davası açmışlardı diyorlar. Kurnazlığı görüyor musunuz? Tam da C H P'li despotların dindarlara yönelik kurdukları kumpas davalarını önümüze koyup C H P'lilerin yolsuzluk davasının da dindarlara açılan davalara benzediğini bilinç altına yerleştirmeye çalışıyorlar. Dürüstseniz, tarafsızsanız, yolsuzlukları, hırsızlıkları savunmuyorsanız, gerçekten harama el uzatan kim olursa olsun, karşısındaysanız, Cem Uzan vardı bu ülkede, harama el uzatmıştı, şimdi kaçak yaşıyor, kesinleşmiş cezası on sekiz yıl. Kendisini kurtarmak için parti kurdu ama ne kendini kurtarabildi, ne babasını ne kardeşini kurtaramadı desenize.
Bu ülkede batık bankacılar vardı. Cumhurbaşkanı yeğeni Yahya Murat Demirel vardı. Devlet Bakanlığı yapmış Cavit Çağlar vardı. Sabah gazetesi patronu Dinç Bilgin vardı. Bunlar yolsuzluktan mahkum oldular, cezaevine girdiler. Siyaset yaparken yolsuzluklara bulaştılar. Siyaseti kalkan yapmaya çalıştılar. Basın gücünü kendilerine kalkan olarak kullanmayı düşündüler. Ama mahkumiyetten kurtulamadılar. Cezaevine girdiler, çıktılar. Cezaevinden çıksalar da herkes bunlara lanet okudu. Halkın arasına karışıp da iki kişiyle bile muhatap olamıyorlar desenize. Kimi gösteriyor uyanıklar? Yolsuzlukla suçlanan Ekrem İmamoğlu'nun partisi C H P'nin boğmaya çalıştığı dindar insanları örnek olarak gösteriyor. Onlara açılan davalarla Ekrem'e açılan davayı benzeştirmeye çalışıyorlar. Ekrem İmamoğlu'nu Cem Uzan'la kıyaslasana, Yahya Murat Demirel'le kıyaslasana, Cavit Çağlar'la Dinç Bilgin'le kıyaslasana, onlar da benzeri soygunlara girişmiş ama cezalarını bulmuşlardı desene. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, Borsa Ekrem'in suç işlediğini satın almış. Ekrem İmamoğlu hakkındaki iddianame binlerce sayfa ama sadece C H P hakkında değerlendirme yapılması için Yargıtay Başsavcılığına ihbarda bulunulmasına ilişkin küçük not borsada çalkalanmaya yol açtı. Başsavcılık C H P hakkında kapatma talebinde bulunulmadı açıklaması yaptı da borsa toparlandı. Bu neyi gösteriyor? Borsa Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk yaptığını çoktan satın almış. yüz kırk iki ayrı suçtan cezalandırılması istendiğinde borsanın bir tepkisi yok. Hatta iddianamenin bugün yarın açıklanacağı belirtilirken dahi borsa yükselişteydi. İddianame açıklandı. Ekrem İmamoğlu hakkında yüzlerce yıllık hapis cezası istenmesi değil ama C H P hakkında aslında iddianamede olmayan kapatma talebi borsada düşüşlere sebep oldu. Ekrem İmamoğlu hakkındaki iddianame orada dururken sadece C H P hakkında kapatma talebinde bulunulmamıştır, başsavcılığın böyle bir yetkisi de yoktur açıklaması borsayı tekrar eski seviyesine yöneltti. Öyle sanıyorum ki borsa Ekrem İmamoğlu'nun suç işlediğini, rüşvet aldığını, sistem adı altında siyaseti finanse etmeye çalıştığını satın aldığı gibi siyasette artık bu gerçeği kabullendi. İddianame hazırlanırken afra tafra yapanlar, orada burada mitingler düzenleyenler, iddianame açıklandıktan sonra net bir açıklamayla isnatları yalanlayamadılar. Ekrem İmamoğlu sanık sıfatıyla bir açıklama yapamadı ki partisinin yöneticileri de ona katkı sunsun. Ne dedi Ekrem Bey? İfadesi şu. E, yazdığınız iddianame insanları tehdit ederek, rehin alarak, baskıyla, iftiraya zorlayarak, kuyruk kuyruğa dizip bağladığınız yalanlardan ibarettir.
Arkadaş, bir insanı tehdit edersin, şuna bir iftira at dersin. Eğer gerçekten çok güçlüysen belki bunu bir kişi de başarırsın, hadi diyelim iki kişi de başarırsın. Ama dosyada şu an yetmiş itirafçı var. Belki ilk duruşmaya kadar bu itirafçı sayısı yüzü bulacak. Fazlasını bir kenara koyalım. yetmiş itirafçının hepsini birden kim nasıl tehdit edebilir ki? Kaldı ki Ekrem İmamoğlu için istenen o ceza miktarına onun da kimsenin de ömrü yetmez. Tehditle bir şey yaptırılıyorsa Ekrem İmamoğlu'nun yatmayacağı bir ceza için savcılık niye kendisini zorlasın ki? Üç tane olay isnat edilir, o üç olaydan mahkumiyet kararı verilir, olur biter. Eğer gerçekten haksız isnatlarla, yalanlarla Ekrem İmamoğlu suçlanıyorsa, yüz kırk iki eylemden sorumlu tutulmaya, sekiz yüz yıl hapis cezası istemeye ne gerek var ki? Eğer iftira ise yüz kırk iki tane iftira atmaya ne gerek var? yüz kırk iftira atılınca mahkumiyet kararı çıkmıyor mu? İftiranın cezası otuz olsa, yirmi olsa, on olsa Ekrem İmamoğlu'na ceza verilmesi mümkün olmuyor mu? Bir dosyadan bile ceza verildiğinde Ekrem İmamoğlu'nun fiilen yatacağı süre iki yıl. Eğer gerçekten Cumhurbaşkanı adayı olmasını önlemek için yargı kullanılıyorsa, iki iftira ile hatta bir iftira ile bile amaç gerçekleşirdi. yüz kırk iki iftiraya ne gerek vardı? yüz kırk iki ayrı olaydan dolayı bir kişinin suçlanmış olması, suçlanan kişinin ne kadar pervasız olduğunu, gözünün ne kadar döndüğünü gösterir. Ama muhatapta utanma yok. İftiralar, kumpaslar, yargıda görülmemiş saldırı ve tacizlerle yürüttükleri hukuksuz soruşturma sonucunda iki yüz otuz yedi gün sonra iddianameyi hazırlayabildiler, diyor, diyebiliyor. Utanmaz adam. iki yüz otuz yedi gün sonra dediğin o iddianameyi sen okumaya çoktan başlamış olmalısın. Hadi hodri meydan, yazmayı boş ver, iddiana göre bir de iftira içerikli hayali bir iddianame yazmayı da boş ver. Sen sadece okumasını yap, bir hafta sonra cezaevine geleyim, seni imtihana alayım. Bakalım sen ne kadarını aklında tutabilmişsin görelim. Ben sorayım, Beylikdüzü'ndeki şu inşaat sebebiyle rüşvet aldığın konusu iddianamede geçiyor mu, geçmiyor mu? Sen cevap ver, şu müteahhitten aldığın iddia edilen rüşvet miktarı iddianamede yazılı mı diye sorayım. Sen cevap ver. Bakalım bir haftada iddianameyi okuyup bana bunların cevaplarını verebilecek misin? Sen bir haftada okuyamayacağın iddianameyi savcılık iki yüz otuz yedi günde hem ifadeleri almış, hem işlemleri yapmış, hem konuyu araştırmış hem de yazmışsa onları tebrik etmek gerekir.
O kadar utanmaz, o kadar pişkin ki kendisi hakkında suçlamaların tek bir tanesine cevap vermeden Yargıtay Başsavcılığına yapılan ihbarı diline doluyor. Dikkat ediniz, adam hakkında yüz kırk iki ayrı olay üzerinden suç isnat ediliyor. Bir tanesini sembolik olarak bunu seçtim, cevaplıyorum, diğerlerini de siz bu cevabımdan yola çıkarak değerlendiriniz diyebilecekken bunu da diyemiyor. Adeta savcılık yüz kırk ikide yüz kırk iki yapmış dercesine belki de ooo benim suç sayım iki yüz kırk iki, savcılık sadece bu kadarını mı bulabilmiş dercesine benim kendim hakkımda yapılmış isnatlara cevap verebilecek gücüm yok diyor. C H P'ye yapışıp şu ifadeleri kullanıyor. Öyle bir iddianame ki iş aylardır üstünde tepindikleri sözde yolsuzluk ve rüşvet iftiralarından çıkıp Cumhuriyetimizin kurucusu C H P'yi hedef almaya varmış. Size yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Kamu makamlarını şahsi ihtirasları için kullanan adam. Benim şahsen C H P ile işim olmaz ama sen benim işim olmayan o partiyi bile rezil ettin. İl binası satın alınırken valizlerle taşıttığın paraların kaynağını izah edemiyorsunuz. İstanbul Başsavcılığı da mecburen konuyu yetkili savcılığa duyuruyor. Siyasi Partiler Kanunu bağışlar başlığını taşıyan altmış altıncı maddesi şöyle. Siyasi partiler yabancı devletlerden, uluslararası kuruluşlardan, Türk uyrukluğunda olmayan gerçek ve tüzel kişilerden herhangi bir suretle ayni veya nakdi yardım ve bağış alamazlar. Partiyi öyle bir çıkmaza soktun ki yabancıdan on bin liralık bir bağış alınsa, hakkında kapatma davası açılması kanunun emri olduğu apaçık ortadayken sen yirmi bir milyon lira kaynağı belirsiz bir parayı partinin kasasına koydurdun. Kanun gereği kapatma davası açılması için kendi partin aleyhine delil oluşturdun. Hani biri çıkıp dese ki bu Ekrem C H P'yi kapattırmak için partiye sızmış bir ANAP'lı, hiç de yanlış olmaz. C H P'li yöneticiler o kadar pespaye işler yapmışlar ki, bu adama o kadar geniş alan vermişler ki, gerçekten de adam C H P'yi kapattırmak için bilerek dört dörtlük delil mi oluşturmuş diyesim geliyor. Siyasi Partiler Kanunu altmış dokuzuncu madde açık. Sağlanan gelirin türü ve miktarıyla gelirin sağlandığı kimsenin adı, soyadı ve adresi, makbuzu düzenleyenin sıfatı, adı, soyadı ve imzası makbuzda ve dip koçanlarında yer alır. Makbuzların asıl kısımlarıyla dip koçanlarında aynı sıra numarası bulunur. Makbuz dip koçanlarının saklama süresi Anayasa Mahkemesi'nin ilk inceleme kararının ilgili partiye bildirilme tarihinden itibaren beş yıldır.
Kanun koçanda neler yazılı olacağına kadar, kaç yıl saklanacağına kadar ayrıntıları düzenlemiş. Adamlar yirmi bir milyonluk bağışın bir lirasının koçanını gösteremiyorlar. Bir de utanmadan iftira diyorlar. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.